Mira'ya, Vidya'ya ya da çocuklarına eğer bir zarar gelirse o zaman Tanrı şahidim olsun ki seni asla affetmem.
Bir bu eksikti. Yedek lastik var mı bakalım?
Nereye bakıyorsunuz aptallar? Orada. Onu sessiz sakin öldürmeyi planlamıştım ama ne yazık ki olmadı. Acı çekmeden öbür tarafa gidecekti işte.
Jagi!
Urvashi teyze burada mı? Burada ne işi var? Urvashi teyze!
Gopi bu! Bu go!
Urvashi teyze!
Masum yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.